19 Eylül Gaziler Günü vesilesiyle hazırlamış olduğumuz programımıza hoş geldiniz. Günün anlam ve önemini belirtmek için konuşmalarını yapmak üzere Midyat Garnizon Komutanlığı'ndan Personel Teğmen Ramazan Tavla'nın teşriflerini arz ederim.
Bugün her karışı şehit kanıyla sulanmış mukaddes vatan topraklarının savunulması uğruna hayatlarını feda etmeyi göze alarak gazilik onuruna erişen kahramanların kıvanç gününü kutlamanın derin heyecanı içindeyiz. Gazilik, Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının yaşayan destanı, gazi ise bu destanı yazan kahramanın adıdır. Bu kutsal topraklar üzerinde bağımsız ve şerefle yaşamamızı siz kahraman gazilerimize borçlu olduğumuzun bilincinde olarak başta ebedi başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını, aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle anıyor, hayatta olan gazilerimize, gazilerimizin muhterem anne ve babalarına, saygıdeğer eşlerine, sevgili evlatlarına ve her zaman desteğinden güç aldığımız yüce Türk milletimize şükran ve saygılarımızı sunuyoruz.
Kimi şehit oldu, Allah katında en yüce mertebeye ulaştı. Kimimiz gazi oldu, yurdumuza, sevdiklerimize yanına zaferle geri döndü. Hepimiz ama hepimiz bu vatan uğruna başımız dik, alnımızı açık yaşamak için, çocuklarımıza, torunlarımıza onurlu bir gelecek bırakmak için, inandığımız değerler için tekrar savaşmaya, şehit olmaya hazırız.
Bu kutsal, bu aziz topraklara sahip çıkan kıymetli gazilerimiz var. Bizim memleketimiz, bizim milletimiz, bizim insanımız, Türkiye Cumhuriyeti'ni oluşturan her bir birey bu toprakların vatan toprağı olarak kalması için canı gönülden, candan aziz bildiği her şeyinden vazgeçerek, kendi canından da vazgeçerek bu topraklara sahip çıkacaktır. Bu bayrağa, ay yıldızlı al bayrağımıza sahip çıkacaktır. O yüzden ne kadar teşekkür etsek az.